Arda, ben seni çok seviyorum. Ne olur beni asla bırakma, tamam mı?
Ben seni hiç bırakır mıyım Elif ya? Ben de seni çok seviyorum. Canım sevgilim benim. Sen hiç merak etme. Biz sonsuza kadar birlikte olacağız. Ben her zaman senin yanında olacağım Elif.
Biliyorum Arda, biliyorum. Sen beni asla bırakmazsın. Sen çok iyi bir adamsın.
Evet evet öyleyim. Ben çok iyi bir adamım. Biliyorum.
He, bu da ne böyle ya? Bunların ne işi var birlikte? Şunlara bak, bir de el ele tutuşmuşlar. Ben Elif'i çok seviyorum. Elif'i başkasına yar etmem. Görürsün sen Arda, görürsün. Zaten Elif de Arda gibi bir fakirle sevgili olacak bir kız değil. Aklı karışmış herhalde. Gideyim de konuşayım şunlarla. Hop, ne oluyor bakayım burada?
Rüzgar niye gelip bölüyorsun bizi ya? Allah Allah, romantik romantik konuşuyorduk işte burada.
Elif, senin bu pis fakirle ne işin var ya? Allah Allah, senin benim gibi zengin birisiyle sevgili olman lazım. Sen çok güzel bir kızsın. Böyle fakirlerle işin olmaması lazım. Gel gidelim buradan.
Rüzgar bak yürü git buradan, canımı sıkma, ağzını burnunu kırarım senin.
Ay Arda dur, boş ver şunu. Allah Allah Rüzgar. Arda haklı bu arada. Defol git buradan. Ben senin gibi para göz bir insan değilim. Benim parayla işim olmaz. Arda çok iyi bir insan. Ben o yüzden onunla birlikteyim. Sense para göz kötü bir insansın. O yüzden seni hiç sevmiyorum.
Hayır ya hayır, sen böyle bir kız değildin Elif. Şimdi ben gideyim lüks bir araba getireyim de aklın başına gelsin senin. Evet evet, ben şöyle pahalı arabalarımızdan getireyim, o zaman belki düzelir.
Bu çocuk çok fazla olmaya başladı Elif. Eğer böyle giderse onun ağzını burnunu kıracağım, haberin olsun.
Ay Arda sakin ol. Saftirik bir şey zaten o.
En ufak bir laf daha ederse ağzını burnunu kıracağım onun.
Hey Elif, atla hadi gidelim.
Şimdi bittin oğlum sen, bittin sen.
Eyvah Rüzgar, kaç oğlum kaç.
Elif hadi. Aa!
Habeş maymunu seni, benim sevgilime laf atmak ne demekmiş gördün mü he?
Oğlum ne yaptın ya? Öyle tekme mi atılır? Of!
Ay inanmıyorum Arda. Adama uçtun resmen.
Uçarım tabi, sana laf attı o. Arkadaşlar merhaba, beni seviyor musunuz? Eğer beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atarak beni ne kadar sevdiğinizi gösterebilirsiniz. Hadi bakalım, bakıyorum abone ve like sayısına. Seni bir daha Elif'in etrafında görmeyeceğim.
Tamam be tamam, özür dilerim. Gidiyorum ben. Of ya, tekme attım ona Elif'in önünde.
Ay Arda ayağına sağlık. Çok iyi tekmeydi.
Önemli değil Elif, merak etme. Sana böyle bir şey yapan olursa hepsine atarım bu uçan tekmeyi.
Ay çok teşekkür ederim.
Göstereceğim ben o Arda'ya, göstereceğim. Beni Elif'in önünde dövmek neymiş göstereceğim ona. Şöyle babamın gizli sığınağına gideyim. İşte babamın tüm silahları burada.
Sniper, taramalı tüfekler, el bombası, hatta bir roket atar bile var. Ama küçük bir silah da benim işimi görecektir. O yüzden en küçüğünü alayım. İşte silahımızı da aldık. Artık gidebilirim buradan.
Of, saat de çok geç oldu. Bir an önce eve gideyim artık.
Git bakalım Arda, git. Göreceksin sen. Elif'in gözleri önünde beni dövmek ne demekmiş göstereceğim ben sana. Hey Arda, buraya bak.
Bu kim ya Allah? He, Rüzgar ne yapıyorsun sen?
Senden intikamımı alıyorum. Sabah bana ne yaptığını hatırlıyor musun he? Hatırlıyor musun? Beni Elif'in gözlerinin önünde dövdün. Rezil ettin beni.
Ama sen hak ettin Rüzgar. Ne yaptığını biliyorsun. İndir o silahı, ne yapıyorsun sen? Sen böyle bir insan değilsin. Kafayı mı yedin?
Değildim. Ben artık böyle bir insanım. Dellendirdin beni. Şimdi son duanı et Arda.
Hayır Rüzgar, hayır yapma, dur, hayır. Aa!
İşte bu kadar. Elveda. Elveda eski dostum.
Hayır, hayır olamaz. Arda, Arda aç gözlerini.
Tamam Elif Hanım, sakin olun. Biz Arda Bey'le ilgileneceğiz. Ona bunu yapanın kim olduğunu da bulacağız değil mi arkadaşlar? Eğer siz biliyorsanız kim yapanı yorumlara yazmayı unutmayın.
Biz de Arda Bey ile ilgileneceğiz. Hiç merak etmeyin. Onu iyileştirmek için elimizden geleni yapacağız.
Ne olursunuz iyileştirin Arda'yı. Ben Arda'sız ne yaparım? Onu çok özlerim.
Siz hiç merak etmeyin Elif Hanım. Biz şimdi bütün şüphelileri toplayacağız, hepsini sorgulayacağız. Sonra da gerçek suçlunun kim olduğunu bulacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm suçları buraya topladık. Şehrin dışındaki gizli çukurumuza. Şimdi buradaki herkesi sorguya çekeceğiz ve tek tek kim olduklarını bulacağız. Arda'nın cinayetini işleyeni bulacağız arkadaşlar. Fakirden başlayalım bakalım. Fakir, sen o saatte ne yapıyordun bakayım?
Kerem komiser, beni niye buraya getirdiniz ya? Ben Arda'nın babasıyım. Ben o saatte evde oturmuş Arda'yı bekliyordum. Ama gelmedi oğlum işte, gelmedi. Hainin birisi gitti onu vurdu. Vurdu oğlumu.
Anlıyorum fakir ama yine de kontrol etmen lazım yani. Sonuçta cinayeti işleyen sen de olabilirsin.
Hey Allah'ım ya, git bak o zaman Kerem komiser. Allah Allah, kendi oğlumu vuracağım ben. Allah'ım ya, beni suçladığın şeye bak.
Tamam tamam kızma ya, Allah Allah, hemen bakıyoruz. Evet bakıyoruz güvenlik kameralarına, gördüğünüz gibi fakir orada oturuyor ve elinde bir tane beyzbol sopası var, eline vuruyor.
Kerem komiser, Arda zibidisi sabah evden çıkmadan önce benim cebimden tam 50 lira çalmış da ondan yani. Neymiş, kızla buluşacakmış, ondan çalmışmış zibidi. Ben de çok sinirlenmiştim o yüzden yani, ama oğluma ben hiçbir şey yapmadım.
Bak bak sen fakir, böyle şeyler yapma, korkunç devin yanına yollarım vallahi seni. Neyse ben gidip başkalarını da sorgulayayım. Belki onlar yapmıştır he? Evet Trex, söyle bakayım, sen o saatte ne yapıyordun?
Valla Kerem komiser, ben o saatte ırkızlık yapıyordum ya.
İşte yakaladım seni. Sen nereden biliyorsun cinayet saatini he? Ulan Kerem komiser akşam olmadı mı? Ben akşamları hep hırsızlık yaparım ya. <laughs> Arda seni hırsızlık yaparken yakaladı. Ondan sonra da sen de Arda'yı öldürdün değil mi? Yok Kerem komiser, ben asla yakalanmam. Siz bile yakalayamıyorsunuz beni ya.
Allah Allah ya, gerçekten mi? Durun bir kameralara bakalım o zaman.
Evet, güvenlik kameralarına bakıyoruz. Çok bir şey gözükmüyor. Allah Allah, bu da ne? Benim evimden çıkıyor. İki torba parayla benim evimden çıktı direkt. İnanmıyorum, benim paralarımı çalmış o gece. Size demiştim Kerem komiser, beni siz bile yakalayamıyorsunuz. Arda mı yakalayacak ya? Oğlum benim paralarımı niye çalıyorsun? Allah Allah ya. Neyse ya, çok profesyonel bir hırsızsın. Seni tebrik ederim. O yüzden seni aşağı atıyoruz. Hayırlı olsun.
Yemek geliyor.
Dur Kerem komiser, dur yapma. Aha! Arda'nın katilini bulamadık ama evimi soyan hırsızı bulduk en azından. Neyse devam edelim soruşturmamıza. Evet bakalım Bebek Sonic, senin ne işin var burada?
Bilmiyorum Kerem komiser. Aydılar getirdiler beni buraya. Ben hiçbir şey yapmadım, yemin edeyim.
Allah Allah, küçücük çocuğu niye buraya getirmişler ya? Allah Allah. Senin son zamanlarda Arda'yla bir sorunun var mıydı?
Hayır, tabii ki yoktu. Biz Ayda'yla çok iyiydik.
Allah Allah, bir yanlışlık oldu herhalde. Hı? Amcacım senin ne işin var? Yavrum ben de anlamadım ki. Bana karşıdan karşıya geçerken yardım etmişti Arda. Ondan beni buraya getirdiler. Ne alaka ya? Seni niye buraya getirdiler şimdi? Allah Allah.
Sabahleyin Arda bana karşıdan karşıya geçerken elimden tuttuydun. Ondan getirmişler.
Hay Allah ya kardeşim, niye getirdiniz bunları? Yaşlı başlı dayıyla bir tane bebek getirmişsiniz sorguya. Ne bu oğlum?
Kerem komiser suçlu olabileceklerini düşündüm. Ondan getirdim.
Oğlum bebek katil mi olur? Allah Allah, kafayı mı yedin sen? Tövbe tövbe.
Pardon Kerem komiser, bir karışıklık olmuş ya.
Evet Balde, sen Arda'nın öğretmeniydin. Onu niye öldürdün? Derslerine çalışmadığı için mi?
Saçmalama Kerem komiser. Tamam Arda tembeldi, kafası da çalışmıyordu. Tam bir tas kafalıydı ama ben öldürmedim.
Peki o zaman o saatte ne yapıyordun?
Şey yapıyordum, sınav kağıtlarını okuyordum. Evet, sınavlardan alınan sonuçları hesaplıyordum.
Peki o zaman güvenlik kameralarına bakmamızda da bir sorun yoktur umarım.
Tabii bakabilirsiniz istediğiniz gibi.
Evet bakıyoruz şimdi güvenlik kayıtlarına. Evet bakalım ne yapıyorsun?
Evet, şimdi sınav kağıtlarının hepsini havaya atacağım. Masanın üstüne düşenler geçer, yere düşenler de sıfır alır. Evet, böylece daha hızlı okuyabilirim sınav kağıtlarını.
İnanmıyorum ya, şuraya bakın arkadaşlar, böyle sınav okuma mı olur? Allah Allah, ne biçim öğretmen bu?
Kerem komiser açıklayabilirim. Yani sınav sonuçlarını okumak çok zor. Ertesi günde hemen öğrencilere cevapları vermek istedim. O yüzden yani.
Ne yani Balde, şimdi birisi sınava çok çalışsa bile sırf kağıdı yere düştü diye sıfır mı alacak? Bu çok büyük bir haksızlık.
Evet tabii öyle ama yani
Senin yaptığın gerçekten çok büyük bir haksızlık Baldi. Aşağı atsam mı acaba Baldi'yi ya? Arkadaşlar Baldi'yi sizce aşağı atayım mı? Suçu çok büyük.
Hayır Kerem komiser, atmayın atmayın, dev yaratık yer beni ham yapar.
İyi o zaman yorumlara bakacağım. Ona göre bir dahaki bölümde seni aşağı atacağım Baldi. Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Baldi aşağı uçsun mu yoksa uçmasın mı? Evet Rüzgar, son bir kişi kaldı. O da sensin. Sen Arda'nın arkadaşıydın. Yoksa sen mi yaptın?
Hayır Kerem komiser, tabii ki ben yapmadım. Biliyorsunuz ben Arda'nın çok yakın bir arkadaşıyım. Arda benim can dostum da. O gittiği için çok üzüldüm.
Vay canına arkadaşlar, gerçekten çok duygusal konuşuyor Rüzgar. Acaba o yapmadı mı gerçekten?
Tabii ki ben yapmadım Kerem komiser. Hadi salın bizi, gidelim artık buradan.
Niye bu kadar acelen var ki Rüzgar? Yani eğer cinayeti sen işlemediysen bir acelen olmamalı. O saatte ne yapıyordun? Kameraları izleyelim bakalım. Evet bakalım, inanmıyorum. Rüzgar da orada, Arda da orada. Evet işte, evet vurdu. Rüzgar'ın elinde de silah var. Evet bunu bir kanıt olarak kullanabiliriz. Rüzgar'ın elinde silah var ve Arda'yı vurdu. Kameralarda da net bir şekilde çıkmış. Suçlu sensin işte. Her şeyi sen yapmışsın.
Evet Kerem komiser, çünkü o beni rezil etti. Beni rezil ettiği için yaptım. Asıl suçlu Arda'ydı.
Buna sen mi karar veriyorsun he? Şimdi suçunun cezasını çekeceksin. Dev yaratığın yanına gidiyorsun.
Hayır Kerem komiser, hayır, dur, ne olursun yapma, dur.
Hadi bakalım Rüzgar Efendi. Elveda. Hadi in aşağı. İşte bu kadar da. Gerçek suçluyu bulduk ve cezasını verdik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.